İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Türkiye, tüm yolların sonunda, damarında kanında. Süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceği misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceği.
Bugünün gençleri, yetişkinleri dünün çocuklarıydı. Yarının gençleri, yetişkinleri de bugünün çocukları olacaktır. Sevgili çocuklar, unutmayınız. Bugün bizlerin bulunduğu bu makam mevkilerde gelecekte sizler yer alacaksınız. Bugün burada coşkunuzu paylaşan büyükleriniz sizlerden araştıran, düşünen, üreten, ahlaki ve insani değerlere sahip insanlar olarak yetişmenizi beklemektedir. Sizler bu bilince sahip olmalı, şimdiden sorumluluklarınızı yerinize getirmelisiniz. Geleceğe iyi hazırlanırsanız aydınlık yarınlar sizlerin olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle bizlere bugünleri kazandıran fedakar insanları, şehitlerimizi rahmetle anıyor, okulumuzun yapımında emeği geçen başta Milli Eğitim Bakanlığımız ve Kuyumcukent Yönetim Kurulu olmak üzere tüm paydaşlara, öğretmenlerimiz ve velilerimiz adına teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli Kuyumcukent esnafı, iş adamları arkadaşlarım, kıymetli çocuklar, veliler, misafirlerimiz, değerli hazirun, kıymetli basın mensupları, Türk milletinin iradesini temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve egemenliğin ilan edildiği tarih olan yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden dört yıl sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün geleceği çocuklarda görmesi ve emanet etmesiyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamaktayız. Büyük Atatürk'ün dediği gibi küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepinizin geleceği, hepimizin geleceği bir gülü, yıldızı ve ikbali ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Kuyumcukent yönetimi olarak bizler de Kuyumcukent A V'de, A V M'de bilindiği üzere geleceğimizin mimarı olan küçüklerimiz, gençlerimiz için yıllardır birçok organizasyona imza atıyoruz ve sponsor oluyoruz. Fakat bugün kutladığımız yirmi üç Nisan etkinliğimiz bizim için ayrı bir önem taşıyor. Çünkü kadınların istihdam edilmesine ilişkin olarak bunlara katkıda bulunmak amacıyla özellikle Kuyumcukent'te çalışan anne babalar için kolaylık sağlaması adına İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz işbirliğiyle Kuyumcukent Anaokulu projesini e, hayata geçirdik. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılı içinde, bu eğitim yılı içinde anaokulumuzun kayıtlarının yapılmasını sağladık. üç altı yaş çocuğu olan Kuyumcukent sakinlerinin, çocuklarının eğitim hayatlarının başlangıcı olan Kuyumcukent Anaokulu'nun bir paydaşı olmaktan, bunun bir işbirlikçisi olmaktan gurur duyuyoruz. Bu anlamda anaokulumuzun açılabilmesi için katkılarını esirgemeyen Sayın Özcan Halaç'a da buradan şükranlarımı sunuyorum. Yaşı ne olursa olsun sevdiği herkese çocuk diye seslenen, kurmuş olduğu cumhuriyeti geleceğimizin güvencesi olarak gördüğü, çocuklarımıza emanet eden Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyor. Yine çocuklarımıza armağan eden ve dünyada ilk ve tek olan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı sevinç, coşku ile kutluyorum. Bu duygularla bu organizasyonda emeği geçen, katkıda bulunan tüm arkadaşlarıma, personelime, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımla efendim.
Sayın Kaymakamım, KİAŞ Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz, Yönetim Kurulu üyelerimiz, kıymetli iş adamlarımız, kıymetli okul müdürümüz, kıymetli öğretmenlerimiz, kıymetli velilerimiz. Ben de hepinize ve sevgili çocuklar, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyor, hayırlı günler diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de doğrusu bugün buradaki hem çocuklarımız gibi hem de velilerimiz gibi çok heyecanlıyım. Çünkü bu okulun açılması sürecinde birlikte bu çalışmaları arkadaşlarımızla birlikte beraberce yürüttük. Gerçekten canı gönülden burada az önce söylendi, Özcan Bey başta olmak üzere başkan vekilimiz, diğer yönetim kurulu üyelerimiz Kuyumcukent ailesine böyle bir okulu Kuyumcukent'e kazandırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Yani bu, bu istenmeseydi bu olmazdı. Onun için onlar istedikleri için bu oldu. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ve valiliğimizin öncülüğünde o protokol gerçekleştirildi ve okulumuz bu seneden itibaren iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının başından itibaren eğitim öğretim faaliyetine başladı. Tabii ilk e, kurucu müdürümüz Beyza Hanım'dı. O da burada. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Çok emek verdiler. Şimdi diğer Diğer arkadaşımız okulumuzu yönetiyor. Burada bizim arzumuz, isteğimiz e, bu okulumuzun bu bölgenin en seçkin, en güzel okul olması ki zaten o şekilde. O yaş grubunda, üç altı yaş grubunda e, okula gidecek olan bütün velilerimizin, bütün çalışanlarımızın çocuklarını biz okulumuza bekliyoruz. Orada çünkü bir yatırım yapıldı, bir emek verildi, okulumuz donatıldı. Her şeyiyle bir özel okulda olanın fazlası olacak şekilde şu an okulumuz hazır ve biz de bundan sonraki yıllarda birlikte orada görev yapan öğretmenlerimizle birlikte bu çocuklarımızı yetiştirmeye devam edeceğiz. Hani şöyle bir söz vardır. Eğitime yapılan yatırım Geleceğe olan yatırım ve bu yatırım çocuklarımız için olan bir yatırım. Haliyle burada bugün bizleri buraya burada buluşturan, bizleri buraya getiren çocuklarımız. Çocuklarımız için karınca kararınca elimizden ne geliyorsa en tepeden en aşağıya Cumhurbaşkanımızdan okulumuzdaki sınıfa giden öğretmenimize, anne babaya, okul aile birliğimize varıncaya kadar herkesin bir emeği var, herkesin bir katkısı var. Onun için bu çocuklarımızın geleceğine katkı sunan herkese biz çok teşekkür ediyoruz. Bütün bakanlıklarımıza, İstanbul Valiliğimize, İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğümüze, ilçe kaymakamlığımıza, belediyemize ve katkı sunan herkese çok çok teşekkür ediyor. Ben de çocuklarımızın yarınlarının, geleceklerinin başarılarla dolu olmasını, bu okulumuzun burada binlerce çocuğun yetişmesine vesile olmasını çok çok temenni ediyor, arzu ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Hepinizi hem şahsım hem de kaymakamlığım adına öncelikle en derin hürmet, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz demek istiyorum. Son konuşmanın en büyük artısı söylenecek ne varsa her şey söyleniyor, size çok bir şey kalmıyor. Bir de protokol konuşmalarının en güzel ve en keyifli yanı yirmi üç Nisan'da olanlar oluyor. Çünkü sözün asli sahibi evlatlarımız oluyor. Başta anne babalar ve çocuklar olmak üzere herkes bir an önce şu protokol konuşmaları bitse de biz de çocuklarımızla beraber etkinlikleri ve gösterileri desek heyecan içerisindeler. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Kuyumcukent'te anaokulunun açılma süreci biraz sancılı başladı ilk etap itibariyle. Başta Özcan Bey olmak üzere KİAŞ yönetimiyle de uzun e, süren çalışmaların sonucunda Kuyumcukent'teki anaokulumuzu açmayı başarabildik. Kuyumcukent'te ben İlçe Milli Eğitim Müdürümüze de o zaman söyledim. Bu tip yerlerde bize en çok görecek olan şey okulun açılma süreci. Çünkü açtıktan sonra zihninizi yormuyorsunuz. Artık Kuyumcukent'e emanet ediyorsunuz. Dolayısıyla biz de <clears throat> okulu açtıktan sonra Kuyumcukent'e ve KİAŞ'a okulumuzu tamamen emanet ettik. Biliyorduk ki bu okulun standartlarını herhangi bir özel okulun standartlarından çok ayrı tutmayacaklar. Burada kendi çalışanlarının evlatları olması hasebiyle okulun her türlü ihtiyacını karşılayacaklar. Ben inanıyorum ki Kuyumcukent var olduğu sürece buradaki anaokulumuz da var olmaya devam edecek. Bu çerçevede başta Özcan Bey ve ekip olmak üzere tüm KİAŞ yönetimine de ilçemiz adına ve Kuyumcukent'te çalışan tüm çalışanlarımız adına da öncelikle teşekkür etmiş olayım. Tüm velilerimizi tebrik ediyorum. Bugün onların çünkü heyecanlı günü. Evlatlarıyla beraber oluyorlar. Sesler de geliyor arkadan. Artık sıkılmaya başladılar. Bu çerçevede ben tüm öğrencilerimizi ve sizleri yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da kutluyorum. Rabbim ahirete kadar bu memleketin, bu toprağın, bu evlatlarının huzurunu, mutluluğunu, sağlığını, esenliğini baki eylesin diyorum. Nice yirmi üç Nisan'larda buluşmak üzere de hepinize en derin sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Bahçelievler İlçe Kaymakamımıza teşekkür ederiz.
Yerde gökteyiz, Milletiz. Düşmanız esarete, kalplerinde karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biz, duysun bizim bu gökdeniz. Parlar hilal ve yıldızım.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün tabii yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Kuyumcukent'te de coşku vardı. Minikler birbirinden güzel gösteriler yaptılar. Tabii ev sahipliği Kuyumcukent yapıyor bu önemli organizasyona. İki değerli konuğumuz var bu haberle ilgili. Ee, Osman Karagüney Bey, kendisi Kuyumcukent KİAŞ Yönetim Kurulu üyesi. Aynı zamanda okulumuzun da müdürü burada. Kuyumcukent Anaokulu Müdürü Sayın Ali Sezai Çiftçi. İki değerli konuğum efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Böyle bir organize düzenlenen Kuyumcukent'i yönetimine ve başta Özcan Halaç Bey olmak üzere yönetim kurulu arkadaşlarımıza ve tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah nece nece çocuklarımızı yetiştirmeyi nasip etsin.
Evet, çok anlamlı bir, güzel bir gündü. Güzel bir...
Çok güzel bir gündü. İnşallah daha devamı gelir. Her sene böyle bir organize düzenleriz. Çocuklarımızı yetiştiririz. Kuyumcukent için hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Okul müdürümüz de burada. Efendim güzel bir organizasyon. E, minikler çok güzel hazırlanmışlar. Neler söylemek istersiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruluşunun yüz dördüncü yılını ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı bugün coşkuyla okulumuzda öğrencilerimizle birlikte kutladık. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında faaliyete başlamış olduğumuz Kuyumcukent Anaokulumuzda şu anda üç altı yaş arasında öğrenci gruplarımız eğitim görmektedir. Okulumuzun açılışında emeği geçen Kuyumcukent Yönetim Kurulu'na ve Kuyumcukent Yönetim Kurulu Üst Kurulu Başkanı Sayın Özcan Halaç'a teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kaç öğrenciniz var hocam? Ve genellikle öğrenciler Kuyumcukent'te çalışan ailelerin çocukları mı oluyor?
Şu anda bizim yaklaşık kırk beş öğrencimiz var ama bizim toplam kontenjanımız yüz öğrenci üzerinden gelecek yıl kayıtlarımızı alacağız. Çalışan, çalışanların çocuklarının olması bir öncelik zaten bizim okulumuz için. Kuyumcukent Anaokulu'na kayıt yaptırmayı düşünen velilerimiz Kuyumcukent personeli olmak zorunda şu anda. Bu bilgi üzerinden kayıtlara gelirlerse Ağustos ayı itibariyle de kayıtlarımız başlayacaktır. bir Ağustos itibariyle velilerimizi bekliyoruz kayıtlar için.
Çok güzel bir organizasyon olmuştu. Ee, öğretmen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Çok iyi çalışmışlar. Ufaklıklara da teşekkür ediyoruz. Çok iyi bir gösterileri oldu. Biz de mutlu olduk. Tabii burada esnaf arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, arkadaşlarının çocuklarını izlemek ayrı bir mutluluk veriyor. O yüzden çok mutluyuz. Kuyumcukent'te böyle bir e, anaokulunun olması, arkadaşlarımızın, çalışanlarımızın çocuklarının burada eğitim görmesi bizi ayrıca mutlu ediyor. Bunda emeği geçen başta Sayın Özcan Halaç Beyefendi olmak üzere herkese teşekkür ediyoruz.
Çok önemli herhalde burada anaokulunun olması çünkü anne babalar çalışıyor genellikle.
Eee Tabii yani şu anda tabii ki bu büyük bir sorun aslında İstanbul'da. Anneler çalışıyor, babalar çalışıyor, ulaşım sıkıntısı var, iş işte yani saatleri belli. Çalıştığınız bir komplekste böyle bir anaokulunun olması anne babalara çok büyük bir avantaj sağlıyor. Yani bu da aileleri mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Size de kolaylıklar diliyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.